Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yakışıklı oyuncu Çağdaş Onur Öztürk hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanıyacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum kısmında da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdi Çağdaş Onur Öztürk hakkında bilgiler vermeye başlayalım. 16 Ağustos 1979 tarihinde Sivas'ta dünyaya gelmiştir. 1.81 boyundadır. Aslan burcudur. Çağdaş Onur Öztürk eğitim hayatını Ege Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı bölümünde okurken fakültenin tiyatro kulübünde faaliyet göstermiştir. Üniversite bitince askerliğini yapmış ve dönünce kısa bir süre bir ilaç firmasında temsilcilik yapmıştır. Daha sonra Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuarı Sahne Sanatları bölümüne girmiş ve mezun olmuştur. Oyuncu olmaya nasıl karar verdiğini ise şu şekilde anlatmıştır. Ege Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı bölümünde okurken sınıf arkadaşlarımın telkinleriyle amatör tiyatroya başladım ve oyunculuk sevdası o zamanlar başladı. Önüme başka bir dünya açıldı ve ben neden bu işi yapmıyorum sorusunu sordum kendime. Peyzaj okuyordum. O zamana kadar küçük küçük okul tiyatrolarında rol almıştım ama ilgi görmemiştim. Peyzaj bölümünü bitirdim. Sonra askere gittim, geldim. 23 yaşındaydım. İlaç mümessilliği yaptım 9 ay. Hala oyunculuğa adım atmamıştım. En sonunda konservatuvara girdim. 26 yaşımdaydım. Yaş sınırı olmayan iki okuldan birine Anadolu Üniversitesi Tiyatro bölümüne girdim. Okurken dizilerde oynamaya başladım. O dönem gitar çalarak para kazandım ve okudum. O yaşta aileden aniden okuyorum diye para isteyecek halde değildim. Fakir bir ailenin çocuğuydum çünkü. Okuduğum sürece 7 kişi aynı evde yaşıyorduk. Okul bittiğinde cebimde 500 TL param vardı. Ve bu işin yapıldığı yer İstanbul'du. Oraya gitmem gerekiyordu. İstanbul'a da 2 kez gelmiştim hayatımda. Tanıdığım bir iki kişi vardı. İstanbul'a geldim. Bir ajansa kaydoldum. Birkaç hafta sonra küçük küçük işler gelmeye başladı. Zaman ilerledikçe, çaba harcadıkça işlerim yoluna girdi diyerek anlatmıştır. Oyunculuğa ilk adımını ise 2008 tarihinde Gazi dizisinde atmıştır. Yıldızının parladığı proje ise Kuzey Güney dizisinde canlandırdığı Barış Hakmen karakteriyle olmuştur. Bu diziden sonra dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır.
Sosyal yaşantısında neler yaptığını ise şu şekilde anlatmaktadır. Fotoğraf çektirmekten ve röportaj vermekten çok hoşlanmıyorum. İş dışındaki vakitlerimi evde geçirmeyi seviyorum. Popüler bir iş yapıyoruz. Evet ama ben bunları minimumda tutmaya çalışıyorum. Beni dışarıda göremezsiniz. Ben ev seven bir insanım. Evde oturup film izlerim, kitap okurum. Dışarıdaki o popüler hayattan kendimi korumak için elimden geleni yapıyorum diyerek anlatmıştır. Düşünce yapısını ise şu şekilde anlatmaktadır. Ünlü olmak çok hoşlandığım bir duygu değil. Ne kadar ün o kadar yalnızlık. Hayatımın o ünlü döneminde az daha kayboluyorum aslında. O ilgi büyüleyip içine çekebilirdi beni. Ama şükür, şükür ki olmadı. Sorgulayarak, hızdan hırstan uzaklaşarak, biraz durarak, sakinleşerek, sonunda dengede durmaya çalışarak baş ettim bu durumla diyerek anlatmıştır. Sette yaşadığı talihsiz olaylar var mı sorusuna ise şu şekilde yanıt vermiştir. 2016 tarihinde Diriliş Ertuğrul dizisi çekimleri sırasında ölümcül bir kaza geçirdim. Attan düştüm ve yüzümdeki kemikler dahil onlarca kırıkla yoğun bakıma girdim. İyileşmem 3 ay sürdü. O sırada oyunculuk yapıp yapamayacağım gelgitleriyle yaşadım. At binmeyi bilmiyordum. Bir hazırlık sürecindeydik kaza olduğu esnada. Ama o zamana kadar çok iyi ata bindiğim konusunda övgüler alıyordum. Daha önce binmediğim bir at verildi o gün bana. Anladım ki ata makine muamelesi yapıyormuşum. O bir canlı, onunla iletişim kurmam gerekiyor. Hep aynı ata binmen lazım ki sana alışsın. Bunları hep sonradan anladım. Ata bindiğim 12. günüydü kaza geçirdiğimde. Bir mıcır yığınının içine girdik atla birlikte. En son hatırladığım şey her şeyin yavaşlaması ve bir anda kesildi. Gözümü açtığımda hastanedeydim. Ameliyata alınmak üzereydim. Çok yüksek doz ağrı kesiciler vermişlerdi. O yüzden hiçbir his yoktu. Omzum parçalandı, vidalarla yerine kondu. Bileğimde, yüzümün sol tarafında elmacık kemiğimde kırıklar vardı. Orada da vidalar var. Sol gözüm tamamen kapanmıştı. Şu an iyi durumdayım ama bir ara hiç düzelmeyecek zannediyor. Tamam, oyunculuk bitti benim için, başka bir iş bakmam lazım diyordum. Ama çok şükür geçti. Doktorlarım Metin Uzun, Şükrü Yazar ve Nur Acar çok iyiydi. Tamamen estetik operasyonlar yaptılar. Gözümün içinden girerek, dişin üstünden girerek operasyon yaptılar. Yüzüm zarar görmesin diye. İyileşme süresince hayata bakış açımda da bir Tam bir dalgalanma oldu. Bu iş bitti, berbat görünüyorsun noktasından yo çok iyiyim noktasına dalgalanıp durdum. Ameliyat sonrası iyileşme sürecinde yüzüm kötüydü. Zayıflamıştım ve her şeyden öte mental olarak bitik vaziyetteydim. Ama geçti çok şükür. Oğlum 5 aylıktı henüz. Eşim çok güçlü bir kadın, onu anladım diyerek anlatmıştır. İlk sinema filmi ise Tut Sözünü isimli filmle olmuştur. Hayata bakış açısını ise şu sözlerle ifade etmiştir. Özel hayatım ile gündeme gelmeyi sevmiyorum. Bu nedenle mümkün olduğunca magazinden uzakta yaşamayı tercih ediyorum. Ben kendimi açtıkça insanlar yaşamımı dürtme cesareti buluyor kendinde. Ama ailemi, kendimi buna karşı korumam lazım. O zaman ortalıklarda olmazsam bu durumda olmam. Bilinirliğinle doğru orantılı oyunculuk yapıyoruz bir taraftan da. Ne kadar hatırlatırsan kendini o kadar iş bulabiliyorsun. Ama o kadar çok iş bulmak istemiyorum. Yolda yürüyemeyen, pazar alışverişi yapamayan insan olmak istemiyorum. Beşiktaş benim mahallem. Burada özgürce gezerim. Eşim mahalle esnafı için yengedir. Oğlum Adeni'de komşu olduğumuz için tanırlar. Böyle çok güvende hissediyorum kendimi. Diğer türlü yalnız ve güvensiz hisseder insan. Kimin ne için yanında olduğunu bilmezsen yalnızlaşır ve paranoyaklaşırsın diyerek anlatmıştır. Mesleki anlamdaki bakış açısını ise şu şekilde ifade etmiştir. Oyunculuğu başlarda çok severek yapıyordum ancak daha sonra mesleğime aşkla bağlandım. Başlarda ben bu işi yapabilecek miyim, yapabiliyor muyum diye çok sorguladım kendimi. Sonra olduğunu izleyiciye ikna edebildiğimi fark ettim. Mesela Kuzey Güney'de oynarken ben Barış Hakmen gibi bir adam değilim ama insanlar öyle sanıyordu. O zaman bir başarı var ortada dedim kendi kendime. Şu anda çok keyif alıyorum. Kendimi küçük görmekten bir anda kurtuldum ve oyunculuktan zevk almaya başladım. Ama bu ileride mesleği bırakamayacağım anlamına da gelmez. Çünkü değişime inanıyorum. Herkes her şey değişebilir. Dolayısıyla tutkuyla bağlı olduğum meslekten bir gün vazgeçebilirim. Gücüm varsa, sağlıklı olursam her şeyi yapabilirim. Şu anda keyifliyim. İnşallah böyle devam eder diyerek anlatmıştır. Kariyer planlaması için de şu sözleri söylemiştir. 2016 tarihinde sette geçirdiğim talihsiz kazadan sonra kariyerimin bitme noktasına geldiğini düşündüm. Görünüşümle iş yapan birinin anlık bir olayla kariyerinin bitme noktasına gelmesi kolay değil. O acıyı çok yaşadım çünkü pamuk ipliğine bağlı olduğunu idrak ettim. Ama hayatta böyle zaten, her şey bir anlık. İşimi çok sevdiğimi hatırladım en sonunda. Başka insanları oynamak, onların hayatına kendi benliğimden yaptığım derin bir bakış, buna bayılıyorum ve hep farklı karakterleri canlandırmak istiyorum diyerek anlatmıştır.
Bir kadında çekici bulma kriterlerini ise şöyle anlatmıştır. Dış güzellikle ilgilenmiyorum kadında. En çekici bulduğum özellik ise iyilik. Ben insanların içine bakmayı seviyorum. Kötü ruhlu insanları sevmiyorum. Ben insanın saflığı, temizliği, kendini ne kadar gerçekleştiğiyle ilgileniyorum. Kendini gerçekleştirmiş bir kadın bence çok çekicidir diyerek anlatmıştır. Yakışıklı oyuncuyu hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım onun hakkında güzel bilgiler edinmişsinizdir. Onu daha yakından tanımanızı sağlamışızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarla görüşmek üzere.